Herkese merhaba, İkonik Yapılar programına hoş geldiniz. Ben Pelin Yılmaz. Bu bölümde sizleri Avustralya'nın en ünlü yapılarından birine götürüyorum. Neresi mi? Tabii ki de Sydney Opera Binası. Sydney Opera Binası aslında sadece bir konser salonu ya da tiyatro değil, sanat harikası. Bu tasarımın arkasındaki isim Danimarkalı mimar Jørn Utzon ve inşaat süreci pek çok zorluklarla boğuştuktan sonra ortaya çıkan bu yapı sadece Sydney'in değil, tüm dünyanın gözbebeği haline geldi. Düşününce bu kadar uğraşa tabii ki de bu kadar özel, güzel bir şey ortaya çıkmalıydı. Ve o muazzam çatılar, işte onları hiç unutmamamız lazım. Yelkenlere benzeyen devasa beyaz yapılar Sydney limanını bir sanat galerisi gibi süslerken modern mimarinin de nasıl cesur adımlar attığını gösteriyor. Bu devasa çatılar hem estetik bir şölen hem de teknik bir mühendislik harikası. Bir bina düşündüğünüzde ilk aklınıza ne gelir? Beton, cam ya da farklı bir tabirle daha kaba bir mimari. Ama Sydney binasına bakınca ne kadar özgün ve farklı olduğunu hemen fark edebiliyorsunuz. Dünyadaki en iyi akustiğe sahip olan konser salonlarından bazıları burada bulunuyor. Yani burası sadece gözler için değil, kulaklar için de gerçek bir ziyafet. Yıldızlar burada sahne alıyor, müzikseverlerse burada notalarla büyüleniyor. Opera, konser, tiyatro, her şey burada bir arada. Bugün Sydney Opera Binası'nın mimarisinden tarihine, akustiğine, kültürel etkinliklerine kadar pek çok yönünü inceledik. Ne kadar harika yapı olduğunu bir kez daha keşfettik. Peki biz burada sadece mimari bir yapıyı mı inceledik? Tabii ki hayır. Çünkü bu bina sanatla iç içe geçmiş, Sydney'in ve Avustralya'nın kültürünü dünyaya tanıtan bir simge haline gelmiş durumda. 2007 yılında UNESCO DünyaMirası listesine dahil edilen bu yapı bir yandan Sydney'in yüzünü dünyaya gösteriyor, diğer yandan tüm sanatseverler için bir tapınak gibi. Bu arada ekleyecek olursak filmlere de konu olan Sydney Opera Binası, Tom Cruise'un başrolünde olduğu 2000 yılında çekilen Görevimiz Tehlike 2 isimli aksiyon filminde de görsel açıdan dikkat çeker. Burada yapının dış görünümü, hızlı temposu, aksiyon sahnelerinin bir parçası olarak yer alır. Ayrıca The Matrix Reloaded filminin ikinci serisinde de Neo ve ekibinin bir kovalamaca sahnesi Sydney Opera Binası'nın etrafında geçer. Bu opera binasının sinema dünyasında nasıl tanındığını ve nasıl kullanıldığını gösteren önemli bir örnektir. Bu bölümde Sydney Opera Binası'nı ele aldık. Tarihçesini, iç mekanlarına kadar her yönünü inceledik. Hem görsel hem işitsel bir şölen yaşadık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.